Şimdi ben bu aralar size sürekli açıklama videoları yayınlıyorum ama bunu da söylemeden edemeyeceğim. Diyorsunuz ki hep anne işte yanınızda yok mu? İşte anneyi gezdirmiyorsunuz, sürekli ikiniz geziyorsunuz falan filan. Her şeyin yeri ve zamanı var. Tabii ki ikimiz gezeceğiz ya. Biz daha yeni evliyiz. Bak bir yıllık evliyiz. İklim daha yirmi bir yaşında. Gencecik kız. Onun psikolojisini bir, bir düşünün. Yani ben bu yaşımda evlenmişim. Allah'ıma bin şükür. Allah bize nasip etmiş. Eşimle vakit geçirmek istediğim zamanlar da oluyor. Ben annemi gül gibi besledikten sonra, yeri geldiğinde annemi gezdirdikten sonra gerisinin bir önemi yok ki. E zaten ailelerle buluşunca biz anneyi gezdiriyoruz. Anne de geliyor. Mesela İklim'in ailesine gittiğim zaman anne yanımda oluyor. Veya gezdiğim zaman arada bir mesela A V M'ye gidiyoruz oraya. Vallahi video çekmediğimiz zamanlar da oluyor. Siz zannediyorsunuz ki hep video var, bilmem ne var. Yani hayat sizin sandığınız gibi değil, tamam mı? Kimsenin annesine göstermediği ilgiyi ben anneme gösteriyorum. Eşime de göstermem lazım. Siz daha demeniz lazım ki oğlum eşine de vakit ayır. Çünkü benim hep annemle videolarım var. Sizin daha öyle demeniz lazımken siz diyorsunuz ki hiç işte annene vakit ayırmıyorum falan zannedenler.
Yani.
Bunu herkes yapmıyor. Ama öyle düşünenler var arkadaşlar. Ya.
Ay, ben de bir şey söylemek istiyorum.
He.
Biz zaten aynı evde yaşıyoruz. Yani bir yere atmadık. O güzel kafanızı bence bunlara yormayın. Çok da karışmayın. Tabii ki ben eşimle gezeceğim yani. Ne olsun istiyorsunuz? Her şey yerine göre.
Aynen o yüzden. Aynen o yüzden yani ben şu an bu ayarlamayı yapıyorum. Bu aradaki o ince çizgiyi her zaman koruyorum. Elimden geldiğince eşime de vakit ayırıyorum. Yani benim bir ailem var. Ailem de bu şekilde güzel. Bence siz işin olumlu tarafına yorum atın, tamam mı? Yani işin olumlu tarafından düşünmeniz lazım. Bu kötü düşünenlere söylüyorum sadece. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.